Herkese merhaba, ben Elif Fıstıkoğlu. Bugün hamileler için onların sırt ağrılarını rahatlatacak, pelvik taban kaslarını rahatlatacak, doğumu bir nebze de olsun katkısı olacak bir ders paylaşacağım. Sizden ricam bu dersi doktorunuza sormadan kesinlikle yapmamanız. Çünkü hamilelik döneminde herkes farklı süreçler yaşıyor. Bana uygun olan size uygun olmayabilir. Riskli bir durumunuz olabilir. O yüzden lütfen ve lütfen önce doktorunuzla paylaşın. Eğer o uygun derse bu dersi yapabilirsiniz. Bir tane Swiss ball ve çok ufak ağırlıklara ihtiyacımız var. sıfır beş olabilir, bir kilo olabilir. Çok ağır çalışmanıza hiç gerek yok. Zaten bir kilo size on kilo, beş kilo da size yirmi kilo hissettiriyor hamilelik ilerledikçe. Malzemeleriniz hazırsa, siz de hazırsanız başlayalım. İlk olarak topun üzerinde oturuyoruz. Şimdi sizlerden ricam yan olarak göstereceğim. Bacaklarınızı açıp pelvik taban kaslarınızı tam olarak topa yerleştirmeniz ve burada dik kalmanızı isteyeceğim. Şimdi beliniz muhtemelen biraz daha öne gitmiş pozisyondadır. Biraz onu rahatlatıyor olacağız. Önce pelvik taban kaslarının altında topu biraz yuvarlayalım. Dik durup karşıya bakın ve kendinizi hiç sıkmayın. Topu pelvik taban kaslarının altında yuvarlıyoruz. Bütün bedeninizi değil de biraz daha pelvisten itibaren kullanmaya çalışın. Pelviste bu hareketliliği yakalamaya çalışın. Eğer hamileyseniz ve bel fıtığınız varsa bu hareketi tavsiye etmiyorum. Yine bir doktorunuza sorun ama ben tavsiye etmiyorum bel fıtığı olup hamile kaldıysanız. Daha dik bir omurgayla yapabilirsiniz. Onu da hatta birazdan göstereyim. Şimdi ters yöne yapıyorum. Pelvisi kullanarak daireler çiziyoruz. Hop bir iki üç dört beş, hop bir iki üç dört beş. Nefes alıp verin. Son dört, üç, kamburlaşmayın, iki ve son ve merkeze geldik. Güzel. Şimdi sadece bel fıtığınız varsa eğer bu hareketi böyle düz bir şekilde sağ sola yapın, olur mu? Belinizi yuvarlamadan. Sağ sola bu şekilde ve öne geri bu şekilde yapın. Çok fazla pelvisi kullanmadan bacaklarla yapmaya çalışın. Biraz daha hatta önde belki, evet, daha rahat olacaktır. Dik kalarak Bel fıtığı olanlar da bu şekilde yapabilir. Tekrar dik kaldık. Pelvisi, ben kollarımı karşı uzatıyorum sizin görmeniz için. Öne yuvarladım ve nefes alarak merkeze geldim. Tekrar böyle geriye ittirmiyorum. Ve nefes ver, öne yuvarla, nefes al. Nefes ver, öne yuvarla ve nefes al. Ver nefes, al bakalım. Ver nefes, al bakalım. Son sekiz, yedi, altı, beş ve dört ve üç ve iki ve son bir ve geldik. Şimdi yine oturma kemiklerinin üzerinde yerleştim. Bacaklar açık, karnımız rahat. Ve burada dik kalarak sanki sırtını çok az böyle duvara yaslıyor gibi düşün. Bir sağ, bir sola yapmanı istiyorum. Yine pelvisi kullanarak topu böyle pelvisle, pelvik taban kaslarıyla diyeyim. Sağ ve sola hareketlendir. Son dört, üç, iki ve bıraktım. Şimdi rahat oturabildiğin şekilde topun üzerinde otur. Dumbbell'larını eline aldın. Dediğim gibi çok hafif ağırlıklar olmasını istiyorum. Kolları doksan dereceye getirdin. Ve önde birbirine kapat. Ve tekrar nefes alarak burada aç ama kürek kemiklerini biraz yaklaştır birbirine. Ve nefes verirken tekrar iki. Al nefes. Ve üç. Al nefes. Ve dört. Al nefes. Ve beş. Al nefes. Ve altı. Al nefes. Bileklere dikkat. yedi. Düz tuttuk. Ve dokuz. Son kez yaptıracağım. Ve son. Burada bir serbest bırak bakalım. Dirseklerini hafif büküyorsun. Dümdüz kitlemiyoruz dirsekleri. Dirsekler bükülüyken bir tanesini kaldır. İndir ve şimdi diğeri. iki. Ve nefes ver. üç. Topta stabil kalmaya çalışalım. Böyle hareketli yapmıyoruz. Stabilizasyona odaklan ve nefes ver. El bileğine de dikkat et. Ve son altı. Al, ver. beş ve dört. Al tekrar. üç. Al tekrar. iki ve son kez yapıyoruz. bir. Kapattın. Şimdi ikisi aynı anda ve nefes ver. bir. Kaldırdığın nokta omuz hizası. Hiç büyük açılarla yapmıyorum. Eğer peş peşe yapamıyorsan biraz dinlendir ve devam et. Eğer ağırlıklarla çok zorlandıysan aynı hareketleri ağırlık olmadan yapabilirsin. Devam bakalım. Son altı ve beş Ve dört. Al tekrar ve üç. Al tekrar ve iki. Al tekrar. Bebeklerin isimleri hazır mı? Bir ve son kez. Ve bıraktık. Güzel. İstersen şöyle bir bırak. Rahatlat bir kendini. Oh, çevir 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 omuzları. Çekmeler geliyor mu şu an? Hangi aydasınız? Kaçıncı dönemdesiniz? Valla paylaşın benimle. Oh, çevirin bakalım. Güzel. Al bakalım dumbbell'ları. doksan dereceye geldin ve nefes ver yukarıya bir. iki. Al tekrar ve üç. Al tekrar ve dört. El bileklerine dikkat, çok aşağı indirmiyoruz. Onu birazdan yapacağız çünkü. Son beş tekrar. dört. Ver. üç. iki. bir ve bıraktın. Tekrar dinlendir kendini ve tekrar gel. Şimdi aşağı doğru indirdin. Arkada böyle dirseklerini birbirine yaklaştırmak ister gibi. Gel geriye çek. Kürek kemiklerini yaklaştır ve yukarıya uzattım bir. Omuzlar kulaklardan uzakta. Nefes al ve ver bakalım nefes. iki. Al tekrar ve üç. Al ve dört. Al tekrar ve beş. Al tekrar ve altı. Al tekrar ve yedi. Al tekrar ve sekiz. Al tekrar nefes ve dokuz. Güzel nefes al. Ve on ve bıraktık. İndir bakalım dumbbell'ları. Parmaklarını omuz başlarına yerleştir. Şöyle önden geriye. Güzel daireler çiz, kürek kemiklerini iyice hareketlendir. Ve bıraktık. Şimdi geldik dört ayak pozisyonuna mete. Dört ayak pozisyonunda metine yerleştin. Şimdi bir tane kolunu ileri uzatmanı istiyorum ama bu şekilde çökmeden dik ve uzun kaldın. Hizana dikkat ettin ve nötrdesin. Nefes verirken kol yukarı bir. Ve nefes ver bakalım. iki, üç, dört, beş. Dik ve uzun kal. altı, yedi, son sekiz ve geldim. Şimdi diğerini uzattım ve nefes ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son sekiz ve geldik. Şöyle bir otur bakalım, bileklerin ağrıdıysa eğer <laughs> tersi yöne çevir. Ve dört ayak pozisyonuna tekrar geldin. Kolunu şimdi yana açmanı istiyorum. Yandan yukarıya aldın. Bir, iki ve üç. Ve nefes ver dört. Diğer tarafa çökmemeye çalış. beş, altı, yedi, son sekiz. Yerleştin diğer tarafına ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, son sekiz ve geldin. Süpersin. Şimdi bağdaş kur, otur bakalım. Ben size yan bir pozisyonda olacağım. Kolları karşıya uzattın dumbbell'la. Nefes verirken geriye doğru çek birini böyle bedeninin yanından. Nefes alarak uzat ve diğeri iki. Uzat ve üç. Uzat ve dört. Ve çökme sakın. Dik kal. sekiz, dokuz, on. Haydi devam. bir, iki, bir. Son kez. iki ve bıraktın. Yerde kalsın dumbbell'lar. Tekrar şöyle çevir, bir sırtını rahatlat. Ve şimdi tekrar dumbbell'lar karşıda. Bu sefer ikisiyle yapıyoruz. bir ve uzat. Ve iki. Al tekrar. üç. Al tekrar. dört. Koltukta oturarak da yapabilirsiniz bu hareketi. Eğer hamileliğin ilerleyen dönemlerindeyseniz biraz zorlayabilir bu şekilde oturmak, mette oturmak. Koltukta oturup ayaklarınızı yerde yapabilirsiniz. Son dört, üç, iki ve son bir ve geldik. Evet, dumbbell'lar yerde. Ben size döneyim. Kolları yanlara açtın, avuç içlerin yukarıda ve burada daireler çiziyorsun ama kendini sarsma yine. Güzel dairelerini çiz. Çevir kolları. Nefes al ver. Ve şimdi daireler tersi yöne. Son altı, beş, dört, üç, bitmeyen bir üç saniye. iki ve bıraktın. Bir elin yanda. Yana doğru stretch yapacağız ama bunu çok fazla böyle abartarak yapmanızı, uzanmanızı istemiyorum. Karnınızın bu kısmının bu şekilde gerilmesini istemiyorum. O yüzden el yandan, omzu da sıkıştırmadan, dirseği bükerek olduğun yerde kalçanın iki tarafı da zemine eşit ağırlık verirken hafif bir uzanmanı istiyorum. Yani çok fazla yere çökmeden. Hatta çökmeyi hiç yapmıyoruz aslında, uzanmaya çalışıyoruz. Minik, çok hafif bir gerginlikte kalabilirsin ama lütfen bu hareketle üstüne gitme. Nefes ver. Al tekrar. Hadi birer tane daha. Nefes ver, minik uzan. Al tekrar. Ve son kez ver nefes.
Ve yavaşça geldin. Parmaklarını omuz başlarına yerleştir. Önden geriye daireler çiz. Son beş, dört, üç, iki ve bıraktık. Hepinizin bebişleri hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Dersi yaptıysanız eğer yorumlarınızı bekliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Ya da bana Instagram adresinden özelden mesaj da atabilirsiniz. Sizler için de yavaş yavaş videolar paylaşacağım. Bugün yaptığımız ders hamileliğin her dönemine uygun bir dersti. Hamileliğin haftalarında farklı tekniklerle, farklı ders metodlarıyla çalışılması gerekiyor. Ama bu egzersizleri spesifik bir durum yoksa hemen hemen bütün hamileler zaten yapıyor. Bizler de yaptırıyoruz eğitmenler olarak. Kendinizi hiç zorlamadan basic bir şekilde, derste de söylediğim gibi ağırlıklar ağır geldiyse eğer ağırlıksız olarak bile dersi yapabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.